Ascendum Makina Platform Günleri'nde sahneye çıkıyor. Bu yılki etkinlikte on sekiz metre sınıfında L G M G H on sekiz kırk Telehandler, on sekiz metre arazi tipi S R on altı yirmi üç E makaslı platform, on sekiz metre lityum akülü A R on altı J E iki eklemli platform ve on iki metre akülü S on on iki iki makaslı platform modelleriyle ziyaretçilerini karşılıyor. Şimdi gelin L G M G H on sekiz kırkın öne çıkan özelliklerine birlikte bakalım. Carraro şanzıman ve diferansiyel sistemiyle zorlu çalışma koşullarında bile maksimum verimlilik sunuyor. Ayrıca Rexroth hidrolik pompasıyla yüksek güç ve hassas kontrol hepsi bir arada. Standart geri görüş kamerasıyla üst düzey operatör güvenliği ve radyal lastiklerle dengeli sürüş ve uzun ömür sunuyor. Geniş kabin tasarımı operatör konforunu en üst seviyeye taşırken bom ve ayak izlerinin anlık kontrolü kabin içi ekrandan kolayca sağlanıyor. Ascendum gücü ve güvencesiyle L G M G'nin en güçlü çözümleri Platform Günleri'nde sizleri bekliyor.